Bir saniye, bir saniye. Ses yapmayın. Sezer bize yaklaşın.
Araç, araç.
Araç.
Yapma.
Merve lan bitirme, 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 bitirme. Bitirme, bitirme.
Baygın bir tane daha.
Burada, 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 burada. Sezer, Sezer, vur, Sezer, vur.
Bittiler, bittiler.
Tepede adam var. Tepede adam atlıyor. Tepede adam var.
Gördüm.
Önümüzde.
Hayır ya, yine mi düşeceğim ben? Hayır, hayır, hayır.
Buradaymış lan. Yerde yatıyor, yerde yatıyor.
Hayır ya.
Ümit vururdum be kanka. Önünde, önünde.
Abi şurada tek adam ya, hayır. Abi.
Naruto girdim tam orada.
Abi.
Hangi tekte değil ki?